Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size şahane bir tarifle geldim arkadaşlar. Çok güzel e, acı biber turşusu yaptım. Maraş biberi buna diyorlar arkadaşlar. Kırmızı Maraş biberi. Kapya biberin bir küçüğü ama bu biberler çok çok acı. E, bir kilo Maraş biberini aldım, yıkadım. Bir su bardağı zeytinyağım var. Ee, isterseniz çiçek yağı kullanabilirsiniz. Bir su bardağı su kullanıyorum. Ee, ve beyaz sirke kullanıyorum. Ondan da bir su bardağı kullanacağım. İsterseniz diğer sirkelerden de kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı şeker kullanıyoruz. üç yemek kaşığı kaya tuzu kullanacağım ve bir, bir baş sarımsak kullanacağım. Sarımsak çok veya az da kullanabilirsiniz. Biberlerimizi başını koparmıyoruz, köklerini koparmıyoruz. Bir kürdan yardımıyla veya böyle bir bıçakla veya bir çatalla böyle birkaç tane delik açıyoruz ki içine sosları böyle içine çeksin diye. Bütün biberlerimi bu şekilde e, deldikten sonra yapımına geçeceğiz. Evet, tencereyi ocağa aldım. Şimdi sırasıyla önce bir bardak suyu ekliyorum. Üzerine bir bardak zeytinyağını ekliyorum. İsterseniz sıvı yağ kullanabilirsiniz, çiçek yağı kullanabilirsiniz. Bir su bardağı da sirkeyi ekledim. Şekeri de ekledim bir çay bardağı. Tam üç yemek kaşığı kaya tuzu kullanıyoruz arkadaşlar. Turşularda mutlaka kaya tuzu kullanın. Diğer tuzlarda erime yapabilir. Ben kullanmıyorum diğer tuzları turşularda. İyice karıştırdıktan sonra biberleri ekliyorum. Biberleri ekliyorum. Tam kaynamaya başladıktan sonra üç dakika tutuyorum. üç dakikada kapatıyorum. Hemen kaynamaya başlayınca sarımsakları da ekliyorum. Çok fazla kaynatırsak yumuşar ve kabuk atar. O yüzden çok kaynatmıyoruz. Evet, şu anda kaynamaya başladı. Sarımsakları ekliyorum. Karıştırıyorum ve üç dakika tutuyorum. Tam, tam kaynıyor. O zaman altını kapatıyorum.
Ha, bu aşamada da yarım yemek kaşığı kekik ekliyorum ben. Kekik de o lezzeti veriyor. Sarımsakla beraber e, o aroması karışıyor. Çok çok nefis oluyor. Çok seviyorum ben o kokuyu ve o tadı. Ve sarımsağın tadını da bastırıyor. Çok güzel oluyor. Size de tavsiye ederim arkadaşlar. Ocağın altını kapattım. Hemen aldım. Şimdi kavanozlanmaya başlayacağız. Ben böyle büyük bir kavanoz kullanacağım arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş ekliyorum. Ezmiyoruz. Kesinlikle kaşıkla bastıra bastıra koymuyoruz. Ez, ezilmesin diye. Sallıyoruz. Şişeyi, kavanozu iyice salladığınız zaman o biberler zaten yerini buluyor. Kendi kendine sıkışıyorlar oraya. Böyle hafif yere vurarak ve sallayarak sıkıştırabilirsiniz. Çok fazla kaşıkla ezmemeye çalışın. Gerçekten bu tarifle denediğiniz zaman e, asla bozulma olmuyor. Asla yumuşama olmuyor. Hiçbir şey olmuyor bu turşuya. Kavanozlara iyice yerleştiriyorum. Bir tane de böyle yarım kiloluk bir kavanozum vardı. Ona da koyuyorum, dolduruyorum onu da. Sonra kalan o suyu üzerine ekleyeceğim. Bu biberler çok çok acı ama çok lezzetli oluyor gerçekten. Yani acı sevmeyen insanlar bile ekmeğini bunun suyuna bat, batıra batıra yiyebilirler. Çok nefis, lezzetli oldu gerçekten. Etlerin yanında, balığın yanında, yani yemeklerin yanında çok çok güzel oluyor. Şimdi kalan suyu üzerine döküyorum. Ekstradan bir su falan eklemiyoruz arkadaşlar. Tencerede kalan suyu iki kavanozun üzerine boca ediyorum. Başta sarımsağım e, ocaktayken eklemenin sebebi de buydu. İyice sarımsağın ve kekin aroması o yağ ve suyuna geçti. Biber yani iyice özleştiler. Ziyan etmiyoruz. Dibindeki keki, sarımsağı da aldıktan sonra ağzını kapatacağım. Ters çevireceğim ve sabah kaldıracağım. Affedersiniz, üzerine bir de maydanoz <laughs> ekleyeceğim. Ben bazen unutuyorum söyleyeceğimi. Maydanoz da çok güzel lezzet veriyor. O zeytinyağına karıştığı zaman kekikle sarımsakla beraber aromasını verecektir.
Suyu tam üstünü taşıyacak kadar olmasına hiç gerek yok. Bu turşu zaten kolay kolay bozulmuyor. Yarıya kadar geldi suyu. O zaten yetiyor ona. Kavanozların etrafını iyice kurutuyoruz ve kapağını sıkıca kapatıyoruz. Oca, kapağını iyice kapattıktan sonra ters çeviriyoruz. Sabaha kadar o şekilde kalacak ve sabah çevireceğim. Serin bir yerde muhafaza ediyoruz arkadaşlar. Kesinlikle sıcak yerlere koymayın. Mutfağın en serin yerinde veya en serin balkonunuzda saklayabilirsiniz. Evet, kavanozlarım oldu, turşularım oldu. Gerçekten şahane oldular. Tam on beş gün geçti arkadaşlar. iki hafta sonra anca vakit buldum, açabildim. Ee, şimdi göreceksiniz kesinlikle hiçbir şey olmadı. Çok çok nefis oldu, lezzetli oldu. Suyu da çok duru kaldı, çok güzel oldu. Bakın ne kadar parlak duruyorlar. Zeytinyağı sayesinde çok çok güzel durdu. Erime de yapmadı. Kabuk da atmadı. O çok e, beğendim ben bu turşuyu. Hepinize tavsiye ediyorum. Acı sevenlere tavsiye ediyorum. Bakın üstündeki e, maydanoz asma renk, e, asma yaprağı rengi gibi biraz oldu. Ama biberlerin rengi asla değişmedi. Şimdi biraz boşaltalım, görelim bakalım nasıl oldu. Geçen gün yaptım e, diğer turşum da sos, acı sosum da o da çok çok güzel olmuştu. Böyle soslar, böyle e, turşular e, kışın çok faydalı oluyor. Soğuğa karşı da e, koruyucu oluyor. Hastalıklara karşı da koruyucu oluyor. Hiçbir katkı maddesi olmadığı için çok sağlıklı oluyorlar. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen zil bildirimini açıp diğer e, videolarıma da destek olursanız çok çok sevinirim. Şimdiden hakkınızı helal edin arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz suyu ne kadar duru, ne kadar temiz, güzel. Hiç bulanık olmadı. E, küflenmedi, hiçbir şey olmadı. Biberlerde e, yani buruşma bile olmamışlar. Çok çok güzel duruyorlar. Çok parlak oldular. Tadı da gerçekten güzeldi acı sevenler için. E, acı şeker koyduğumuz için çok çok fazla acı değil. Çok çok fazla acı hissetmeyeceksiniz arkadaşlar. Mutlaka deneyin diyelim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hakkınızı helal edin.